Elif, şehirden uzak bu eski taş evi kiralarken huzur aramıştı. Ancak evin içine adım attığı andan itibaren sanki duvarlar nefes alıyor ve onu izliyordu. Taş duvarların üzerine kaplanmış eski, çiçekli duvar kağıtları bazı yerlerde kabarmıştı. Emlakçı, ev eski ama sağlamdır demişti. Ancak Elif sağlam olmayan bir şeylerin olduğunu hissediyordu. O gece dışarıda şiddetli bir fırtına vardı. Şimşek çıktığında odanın içi anlık olarak bembeyaz bir ışıkla doluyor, sonra her şey daha derin bir karanlığa gömülüyordu. Elif tam uykuya dalmak üzereyken o sesi duydu. Tık, tık, tık. Sanki birisi duvarın içinden parmak boğumlarıyla taşa vuruyordu. Ses tam yatak ucunun geliyordu. Elif eski tesisat diye fısıldadı kendi kendine. Ama tam o sırada komodinin üzerindeki telefon titredi. Ekranın soğuk ışığı karanlığı deldi. Mesaj rehberinde kayıtlı olmayan bir numaradan gelmişti. Burası çok karanlık ve çok dar. Nefes alamıyorum yazıyordu. Elif'in kalbi göğüs kafesini zorlamaya başladı. Bir şakadır diye düşündü. Cevap yazmak için elini uzattığında ikinci mesaj düştü. Duvarın arkasındaki boşlukta beklemekten yoruldum. Sen uyurken seni izlemek yetmiyor, yazıyordu. Elif dehşet içinde yataktan fırladı. Telefonun fenerini açıp sesin geldiği duvara tuttu. Duvar kağıdının altındaki kabarıklığın bir insan silüeti gibi yukarıdan aşağıya uzandığını fark etti. Duvar kağıdı sanki içeriden biri tarafından zorlanıyormuş gibi geliyordu. O an tırmalama sesleri yerini boğuk bir inlemeye bıraktı. Elif duvarda küçük bir yırtık gördü. Merak ve korkunun o tehlikeli karışımıyla yaklaştı. Gözünü yırtığa uydurduğunda içeride sadece karanlık görmeyi bekliyordu. Ancak gördüğü şey tam karşısında ona bakan, göz kapakları olmayan ve doğrudan ruhuna dikilmiş tek bir göz bebeğiydi.
Oda bir anda buz gibi oldu. Duvarın içinden gelen fısıltı sanki beyninin içinde yankılanıyordu. "Yüzyıllardır bu taşların arasındayım Elif. Sıcaklığı hissedebiliyorum. Senin yerin ne kadar geniş, ne kadar ferah," dedi. Aniden duvardaki çatlak genişledi ve gri, kurumuş bir el dışarı fırlayıp Elif'in bileğini kavradı. Elin soğukluğu Elif'in canını yakıyordu. O yaratık kendini dışarı çektikçe Elif'in bedeni sanki görünmez bir güçle duvarın içine, o daracık ve karanlık boşluğa doğru çekilmeye başladı. Son bir çığlık atmaya çalıştı ama sesi çıkmadı. Birkaç saniye sonra oda tamamen sessizleşti, fırtına dindi. Sabah güneş odaya vurduğunda yatakta Elif oturuyordu. Ama gözler artık eskisi gibi parlamıyordu. Donuk ve ifadesizdi. Duvardaki kağıtlar tamamen düzelmiş, yırtıklar kapanmıştı. Sadece Elif'in az önce oturduğu yerdeki duvarın içinden çok hafif, neredeyse duyurmayan bir tırmalama sesi geliyordu.